UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak Afrika'dan selamünaleyküm. UHVED olarak Afrika'dayız. Bugün medresemizde, yetimlerimizle, kardeşlerimizle beraber hayırseverlerimiz adına, merhum ve merhumelerimiz adına mübarek Ramazan-ı Şerif'e özel kardeşlerimize yemek ikramlarında bulunuyoruz. Rabbim niyetlerinizi kabul eylesin. Rabbim evlerinize, işlerinize bereketler, afiyetler, sıhhatler ihsan eylesin. Rabbim sizleri, ailenizi, sevdiklerinizi her türlü kazalardan, belalardan, dertlerden, sıkıntılardan muhafaza eylesin. Rabbim şu mübarek Ramazan-ı Şerif'in yüzü hürmetine edilen duaları, tutulan oruçları, kılınan namazları dergah izzetinde kabul eylesin. Rabbim bugün burada dağıtılan bu yemeklerden merhum ve merhumelerimizi haberdar eylesin. Rabbim kendilerini Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Amin. Şimdi kardeşlerimizden, temiz kalplerinden, hayırseverlerimiz adına, merhum ve merhumelerimiz adına dua talep ediyoruz. Bismillah.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما آتيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آتيت. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Amin, amin. Rabbim edilen duaları kabul eylesin. UHVED olarak Afrika'dan selam ve dua ile.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.